Aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da günahlarından arınamayan, tertemiz bir hale gelemeyen, bayram sabahına günahsız bir vaziyette çıkamayan olursa burnu sürünsün. Burnu sürünsün buyuruyor. Kıymetli müminler, bizler inanıyoruz. Bu cemaat, bu güzide cemaat buraya günahlarından arınmak maksadıyla, Cenab-ı Allah'ın rızasına ulaşmak maksadıyla geldi. İnşallah bir tevbe istiğfar edelim. Düşünelim ki belki son tevbemiz. Düşünelim ki Azrail aleyhisselam bizim başımızda bekliyor. Son duamızı ediyoruz. Öyle düşünelim. Ya Rab, akıl baliğ olduğumuzdan şu ana gelinceye kadar bilerek ya da bilmeden, isteyerek ya da istemeden yapmış olduğumuz hata ve isyanlarımız, kusur ve günahlarımız için tevbeler ediyoruz. Estağfirullah, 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 estağfirullah diyoruz. Ya Rab, günahlarımızı, isyanlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı sana arz ediyor. Senden af ve mağfiret diliyoruz. Ya Rab, senin şanındandır. Sen kapına geleni boş çevirmezsin. Bizleri de boş çevirme ya Rab. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Kapına geldik ya Rab. Kapıma gelen kulları boş çevirmem diyorsun. Kullarım dua edince dualarına icabet ederim diyorsun. Ya Rab, kapındayız. Şu anda birçok insan belki günah peşinde, belki isyan peşinde ama şuradaki bir avuç cemaat senin rızanı istiyoruz ya Rab. Ya Rab, affını istiyoruz, bağışlanma istiyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rab. Hatalarımızı affeyle ya Rab. Kusurlarımızı affeyle ya Rab. Allah'ım, işlemiş olduğumuz hata ve isyanlarımız için bahanelerimizin yetersiz, mazeretlerimizin geçersiz olduğunu biliyoruz. Ama senin Sana da gidecek başka kapımız yoktur. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Sen affedicisin, affı seversin. Bizleri de affeyle ya Rab. Affedicisin, affı seversin. Bizleri de affeyle ya Rab. Allah'ım, dünyanın dört bir tarafında zalim, artık söylemeye dilimiz yetmiyor. Müslümanları katleden zalimlerin zulmü altında inim inim inleyen Filistin'imiz var, Gazze'miz var, Doğu Türkistan'ımız var. Dünyanın dört bir tarafındaki ezilen Müslüman kardeşlerimiz var. Ya Rab, evladının kolunu bacağını toplayıp da mezara götüren kardeşlerimiz var. Bizler bunları seyrediyoruz. Bir şey yapamıyoruz ya Rab. Sana arz ediyoruz. Allahümme ehliki zalimine bizzalimin. Allah'ım zalimleri zalimlerle helak eyle. Allah'ım zalimleri kahru perişan eyle. Allah'ım zalimleri kahru perişan eyle. Müslümanları aminen, salimen o kutsal beldelerden Ya Rab zaferle çıkmayı nasip eyle. Allah'ım bizlere de birlik, dirlik, huzur ve sükunetler bahşeyle. Allah'ım Müslümanlara birlik bahşeyle. Allah'ım Müslümanlara vahdet nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım acizane yapmış olduğumuz dualarımızı, tevbelerimizi senin katında makbul olan dua ve tevbelerin cümlesine ilhak ederek ahseni ve etemmi kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Birbirlerimize layık kardeşler eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Muhtaçlara muhtaç eyleme. Allah'ım bizi şeytan sıfatlı insanlardan uzak ve beri eyle ya Rabbi.
Allah'ım bizi, ailemizi, ehlimizi, neslimizi, ordumuzu, yurdumuzu, vatanımızı, milletimizi, dinimizi, diyanetimizi ve bütün Müslüman kardeşlerimizi görünür görünmez, takat getirilmez, güç yetirilmez her türlü afetlerden, felaketlerden, depremlerden, yangınlardan, sel felaketlerinden, trafik kazalarından, aklımıza gelmeyecek ismini bilmediğimiz her türlü kötülükten, fuhşiyattan hifzu himaye eyle ya Rabbi. Bizleri hifzu emanına al ya Rabbi. Cennetini, cemalini istiyoruz. Yollarını kolaylaştır ya Rabbi. Cehenneminden, gazabından korkuyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Cennetine ulaştıracak amelleri bizler için kolaylaştır ya Rab. Cehennemine götüren amelleri bizler için zorlaştır ya Rab. Allah'ım bizleri affeyle, evladı iyalimizi affeyle, evladımızı zararlı akımlardan, şeytani fikirlerden, şeytani düşüncelerden uzak ve beri eyle. Kur'an ehli eyle, namaz ehli eyle, İslam ehli eyle ya Rabbi. Bizleri Kur'an'a daim ve müdavim, neslimizi de kıyamete kadar Kur'an'a hadim eyle ya Rabbi. Allah'ım sırat-ı müstakiminden ayırma, Habibinin sevgili yolundan ayırma, sevdiklerinin güzel yollarından bizleri ayırma ya Rabbi. Allah'ım bu vesile ile senin rahmetin sağanak sağanak yağdığı ecdadımızın şu mübarek emanetinde Ya Rab dualarımızı meleklerin dualarına kataraktan arş-ı alaya yükselt Ya Rabbi. Ya Rabbi bu vesile ile gönlümüzdeki her türlü düşüncelerimizi bizler için müyesser eyle, makbul eyle ya Rabbi. Şu anda gönlümüzde geçirdiğimiz ama dillerimizle ifade edemediğimiz her türlü dua ve niyazlarımızı, her türlü emellerimizi, arzularımızı cümlemiz için müyesser eyle ya Rabbi. İş isteyenlere iş, eş isteyenlere eş, çocuk bekleyenlere hayırlısından evlatlar lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı Kâbetullah ve Ravza-i Resulillah'te yapılıp da kabul olunan duaların cümlesine ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi. Allah'ım bize bugün ikram eden Kemal abimizin bütün ölmüşlerine, geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi sofrasına Halil İbrahim bereketi, kasasına, kesesine bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım Ramazan-ı Şerif'in sonuna kadar, hatimlerimizi bitirene kadar cümlemize sıhhat ve afiyetler bahşeyle ya Rabbi. Allah'ım Sadece ve sadece senin rızanı istiyoruz. Bizleri senin rızandan ayırma ya Rabbi. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.